Vuruyor. Allah seni bildiği gibi yapsın bomboş. Bomboş geldi, bin geldi. Ah geldi. La adam dibimizde la. Çili yok. Şaka gibi daha bir tane bile adam alamamış. Sola bak, sola, solunda left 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 behind left behind left behind kardeş. Dedim amına koyayım işte, daha ne bakmıyorsun soluna. Allah Allah. Agalar diyelim. Hadi hadi. Sıkma oğlum arkadaşına, sıkma bak. Lan tamam oğlum, şakasını attım lan ben onu. Allah belanı vermesin ya.
Şaka lan şaka. Gül diye.
Ya ben onun makarasını attıydım ona ya. Lan niye atıyorsun bana mermileri? Ölüyorum lan ben. Öldüm ben. Neyse. Fişek boşa gitmedi ya. Oğlum sal da şunu alayım lan. Ha? Şş, İzin veriyor mu lan? Oğlum ne olur ver lan. Vallahi challenge yapıyorum ya. Hani bak. Neyse dur. Deneyeceğiz, başka çare yok. Kankam dur. Alayım, alayım çıkayım. Alayım çıkayım. Ya böyle challenge mi olur ya? Ben silah bile bulamadım ki. Lan ki var.
Selamun aleyküm.
Selamun aleyküm. Piyetim. Adam bak burada Piyet. Adam atladı, Piyet arkanda, Piyet arkanda, Piyet arkanda, Piyet, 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 Piyet. Aferin sana. Aferin, PP vurdu. Koçum be. Adam ya. Kankalar ben C bloğa girdim ama. Misafirperver miyiz? Değiliz, değiliz, değiliz. Tamam ben anladım anlayacağım. Sakin, sakin.
15 kişiye saldırdım. Vurdum vurdum saymadım. Vurdum vurdum saymadım.
Oğlum sülalecek mi geliyorsunuz? Az sakin olun. Alırım hepinizi. Sen ne yapıyorsun? Yok yok, kaçma yok, kaçma. İn aşağı in. Sen de geber. Bas gidin lan lobiye. Hayvanlara. Ulan bir kişiye 4 kişi gelinir mi ya? Botu da sayıyorum ben, yanlış anlamayın. Sonra matematikten problemi olan falan var diyorlar. Olmuyor. Yok öyle bir şey yok. Botu da sayıyorsun. Bak gene bizden birisi sanki burada saklanıyormuş gibi içimde bir his oluştu. Ulan gitsem mi gitmesem mi? Al lan. Al lan bunu. Al bunu. Şöyle bir çakallık yapsak. Ha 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 mal. O ne lan?
Oğlum o adam ne hızlıydı la. Vay anasını, götüne turbo takmış pezevenk. Ama öldü. Bir şey fark etmedi. Malı gördünüz mü? İki ayak sesini duyunca nasıl geliyor? Geri zekalı işte.
Oh, çok güzel oldu. Aferin size. Aferin size. Aferin size.
Kanka çıkacağım. Vallahi sabaha kadar ben böyle takılırım ha. İki ileri bir geri. Bak arkadaşım geliyor ama hoş değil bu hareket. Hadi. Korkutayım mı lan seni? Al. Şaka lan şaka, sistem mal.
Şaka lan şaka. Gül diye.
Birini daha gördüm. Ne oldu? Atarım biraz farklıydı kardeşim.
Yat aşağı.
Hadi basın lobiye. Hadi basın gidin lobiye. İn la aşağı. Bakma öyle millete. Bakma öyle, in aşağı.
Oğlum takılı kaldı şey ya.
Yapma be. Takılı mı kaldın?
He amına. <laughs> Ben de var ya.
Ha. Ha, anlat anlat anlat. Hikayeni anlat bize. Evet, bahaneni anlat. Takılı kaldın. Sonra? Gökkuşağı tamam olmuş. İyi hoş güzel de. Allah! Kankam yapma. Kankam yapma. Bir dakika bir dakika. Sen bana vurdun, niye bıraktın sıkmayı? Aa, garip çocuk ha. Neyse. Oğlum keyfimizi de bozdun ha. Şurada ne güzel jet ski'li takılıyorduk. Gökkuşağını falan izliyorduk. Bagidir, carttır, curttur bayağı bir sıkıntı oluyordu. Kankam bir dakika. Rica ediyorum. Sıkmayın birbirinize çocuklar. Ayıp oluyor. Vallahi ayıp oluyor. Oha, herif havaya fırladı. Neyse olur olur. Yalnız sen kilimi çalacağım. Bir dakika bekler misin? Aa, lan ne güzel uçuyor herifler ha. Ben bundan bayağı keyif aldım. Hacı seni bir keseyim. Seni de bir makinayla doğrayalım. Seni de aradan çıkartırsak tamam. Devam.